Merhaba arkadaşlar. Bu videoda reported speech çalışacağız. Ama önce reported speech ne demek onu anlayalım. Şöyle düşünün, birisi size bir şey söylüyor ya da soruyor, her neyse ve siz o konuşmayı bir başkasına, eşinize, dostunuza, birisine iletiyorsunuz, aktarıyorsunuz. Yani report ediyorsunuz. İşte bu yüzden bu konunun adı literatürde reported speech, yani raporlanan ya da bir diğer deyişle aktarılan konuşma olarak yer alıyor. Peki nedir bir konuşmayı report etmenin yolu yordamı? Bir konuşmayı aktarırken yaşadığımız en temel karmaşa, say ile mi, tell ile mi aktaracağımızı bir türlü tutturamamak arkadaşlar. Halbuki mesele çok basit. Şöyle şöyle dedi diyeceksem say, bana şöyle şöyle dedi diyeceksem tell me ile aktarıyorum. Yani say me diye bir kombinasyon yok arkadaşlar. Bir diğer konu ise tırnak içindeki yani orijinal konuşmadaki şahısları, zamanları ve yerleri gerektiği gibi değiştirmek gerektiğini unutmamalıyız. Mesela konuşmayı yapan kişi I diyordur. Biz onu aktarırken he ya da she olarak aktarmalıyız. Aynı şekilde bugün diyorsa o gün, yarın diyorsa ertesi gün gibi değişiklikler yapmalıyız. Tabii lokasyon ifadelerini de unutmamalı ve mesela burası diyorsa orası biçiminde aktarmalıyız.
Bir de bu konuşmanın ne zaman cereyan ettiği konusu var arkadaşlar. Bu anlamda iki seçenek var. Birinci seçenek, konuşma ya her gün her gün sürekli o kişinin bıkmadan tekrarlayıp durduğu bir konuşma olabilir. Ne bileyim, mesela büyüklerimizin bize nasihat anlamındaki sözlerini düşünün mesela. Örneğin benim annem bana kahve çok zararlı der. Ama bunu her gün her gün hep söyler. Şimdi bu konuşmayı aktarırken tırnak içindeki ifadeyi aynen koruyup aynı zamanda, yani aynı tense'te iletmem gerekiyor. İkinci seçenek ise geçmişte yapılmış bir konuşmayı aktarmak. İşte o zaman işler biraz değişiyor arkadaşlar. Tırnak içindeki orijinal konuşmayı aktarırken tense her ne ise onu bir geri, yani bir past yaparak aktarıyorum. Şimdi birkaç örnek ile bu karmaşayı tamamen çözelim. Mesela diyelim ki She says, it is always cold here in London. Yani burada Londra'da hava hep soğuktur der o. Artık her kimse o she hep öyle diyor. Şimdi ben onun söylediği bu lafı sana ileteceğim. She says olduğu için, yani bunu her zaman söylediği için orijinal konuşmanın tensine dokunmuyorum. Ve diyorum ki She says it is always cold there in London. Yaptığım tek değişiklik here lafını there olarak değiştirmek oldu. Ama canım isterse she says yerine she tells me diyerek de aktarabilirim bu konuşmayı. Yeter ki she says me diye bir kombinasyon yaratmaya kalkmayın. Şimdi bir de geçmişte olmuş bir konuşmayı aktaralım. Mesela arkadaşım bana şöyle bir şey söylemiş olsun. I am leaving London tonight. Bakın, she said olduğu için, yani bu konuşma geçmişte yapıldığı için konuşmanın orijinalini bir past yapacağım. Bu bir.
Kadın kendinden bahsettiği için I diyor ama ben bunu iletirken she olarak değiştireceğim. Bu da iki. Ve tonight diyor ama ben iletirken that night olarak ileteceğim. Bu da üç. Uzun lafın kısası bu konuşmayı şu şekilde ileteceğim. She said she was leaving London that night. Ya da önceki örnekte olduğu gibi canım isterse she said yerine she told me diyerek de aktarabilirim. Geçmişte yapılmış konuşmaları aktarırken zaman ifadeleriyle ilgili yapılması gereken değişikliklerden önemli birkaç tanesi şöyle arkadaşlar. Now ifadesi then, at the moment ifadesi at that moment, today ifadesi that day, yesterday ifadesi the day before, tomorrow ifadesi the day after, last week ifadesi the week before, next week ifadesi de the week after. Tabii ki aktardığımız konuşma bir emir, bir talimat, bir rica ya da bir soru da olabilir arkadaşlar. Fakat bunların aktarılması bir başka dersimizin konusu olacak. Genelde ya da geçmişte yapılan bir düz konuşmanın bir başkasına ne şekilde aktarılacağını öğrendiğimize göre bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar bir arada olmak üzere hepiniz hoşça kalın.